Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün olsun diliyorum hepinize. Evet, bugün karne günümüz. Hepinizin karnesi bol bol takdirli, teşekkürlü, mutlu, huzurlu olsun. Ben serçemi aldım. Bugün çok güzel bir yarışın içerisine gireceğim arkadaşlar. Ama bu sefer araba yarışı değil. Bugün kafes dövüşü var arkadaşlar. Kafes dövüşünde ben de evet o arabayı alabilmek için mücadele edeceğim. Vay! Bütün insanlar buraya toplanmış. Ortam çok güzel be ya. Ortam çok güzel. Gördüğünüz gibi. Haydi dostum. Yapıştır yapıştır ya. Abicim takım elbise de nedir ya? Yani takım elbise de nedir ya? Takım elbiseyle yarış olur mu arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Hiç güreş olur mu? Hiç kavga olur mu? Ama adam king yani. Adam diyor ki ben diyor takımla ben bunu yenerim abi. Karşındaki adamdaki kaslara bak. Kaslara bak. Neyse izleyelim arkadaşlar. Bakalım kim daha iddialı. Tabii ki kaslı abimiz çok güzel bir şekilde takımlı abimizi indirdi. Vay, o zaman diyorum ki sıra bende mi? Beni de indirecek misin? Haydi deneyelim o zaman. Ben bugün o arabayı almazsam adımı değiştiririm. He? Haydi başlayalım bakalım. 1, 2, 3. Yapıştırıyorum, adama dokunmuyor ya. Bir vuruyorum hiç dokunmuyor bile ya. Ne biçim bir kas yapmışsın sen? Balon gibi her tarafın ya. Şişirmişsin şişirmişsin kendini. Al sana. Al. Al. İndireceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben bu adamı indirmeden buradan çıkmam. Ya öleceğiz ya da evet gömüleceğiz. Başka şansımız yok. Bakın abiler ablalar. Gördüğünüz gibi ben bayanım. O da kaslı bir abi. Ve ben onu yenmek için sonuna kadar mücadele edeceğim. Yetti gayrı be. Yetti gayrı. He? Yapıştırayım mı? Bir tane yapıştırayım mı? Ne dersin? He? İşte böyle. Dur. Az önce biraz yorulmuştu zaten. Az kaldı, az kaldı. Merak etmeyin. Ya ben nerelerden madalyalar almış kadınım ya. Yani sen beni kadın diye görüyorsun ama boş değil bu kollar, boş değil bu bacaklar, bu kaslar boş değil. Boşa yapmadık biz bu kasları. Az kaldı seni indireceğim. O çantayı almadan da buradan çıkmayacağım. Ya ölüm ya dirim, o çanta benim olacak. Aa, arkadan vurmak yok da hani. Neden arkadan yapıştırıyorsun? Yapıştır hadi, yapıştır yapıştır. Bana bir dokunursan bin yapıştırırım sana be. Arkadaşlar girdim bakalım bu kafesin içinden canlı çıkacağız. Evet indirdik indirdik. Gördüğünüz gibi ablalar abiler. Vay be işte be. Kadının gücü diyoruz biz buna değil mi? Çantam hazır mı? He? Çantam hazır mı? Hey! Gönder o çantayı. Ver bakayım bir çantamı bana. Heh, aldık çantayı. Hadi bakalım. O zaman hayallere yürüyelim. Ne dersiniz? Hayallere durma. Örümcek anne koş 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 koş.
O arabayı alacaksın ve o arabaya bineceksin. İndirdik arkadaşlar. Kafes dövüşü dediler. Gözümü o kadar korkuttular ki. Dediler yapamazsın. Çok kaslı bir adam var. Sen bunu yenemezsin. Seni tuz buz eder dediler. Ya dedim bir durun ya, bir sakin bir sakin, korkmayın bu kadar dedim ya, bir korkmayın. Bir inanın kendinize dedim. Ve başardık. Çantamızı aldık arkadaşlar. Neyse, ödülümüzü değerlendirmenin vakti diyoruz. Hadi gidelim. O arabayı, kırmızı arabamızı bir alalım. Alalım. Şu serçeden bir kurtulalım. Yani serçeden kurtulalım derken yani level atlayalım anlamında söyledim. Yoksa serçenin bize kattığı çok şey var. He, çektim seni buraya. Haydi bakalım. He, bekliyor beni galerim. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Hangisini alalım? Seç beğen al diyoruz. Alıyoruz şimdi. Bekleyin bakalım arkadaşlar. Güzel. İyi gidiyoruz. İyi iyi iyi. Baya güzel. Evet abicim bana bak, bana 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 bak bir. Heh, görüyor musun? Bu kadın var ya, bu kadın. Neleri başardı da geldi. Kafes dövüşünden bileğimin gücüyle kazandım da geldim. O yüzden acıma. Acıma. En güzel arabayı bana ver. He, istediğimi ver. Bu mu? Bunu mu tercih edeyim? Peki. Bak yamuk yapma bana. Vallahi oyarım seni. Heh, yamuk yapma sakın. Elden çıkma. Bilmem yarıdan bölünmüş, motoru değişmiş, kaportası değişmiş bir araba istemiyorum he. Beni kandıramazsın, bu dükkanı başına yıkarım. He, hangisi acaba? En güzel bu ya. Kırmızı demiştik ya. Kırmızı olsun demiştik. Bu bizim olsun bence. Evet. Heh, bunu beğendim ya. Kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun. Beğendim. Ne diyorsun abi, motoruna güveniyor musun? He? Güzel mi? İyi mi? Yürürü güzel mi? Anlaştık o zaman. Benimdir. Benimdir ustam, benimdir. Yapıştır örümcek anne, yapıştır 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 yapıştır. Araba artık senindir dedi. Parayı verdik. Düdüğü çalma vakti şimdi. Düt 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 düt. Geliyorum. Hadi bakalım seni bir deneyelim. Serçeden inip de yani şöyle havalı arabaya binmek her yiğidin harcı değildir diyoruz arkadaşlar. Her yiğidin harcı değildir. Hadi bakalım o zaman. Seni bir test edelim bakalım. Madem bu kadar para verdik, dağı, bayırı, tren yolunu aşabiliyor musun? Şöyle bir ovada bir bakayım sana be. Bir bakayım sana nasıl gözüküyorsun. Heh, tren geliyor. Dur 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 dur. Dur. Tren sakın üzerime sürme. Üzerime sürme. Vallahi bir çılgınlık yapıp şuraya atlasam mı? Ah ah, ne yaptım ben be? Ben de iyice kafayı sıyırdım ha. Tren giden tren üzerine atlanır mı? İyice sıyırdım. Heh, tamam, trenin peşine düşelim.
Treni geçmeye çalışalım. Hadi arkadaşlar, göreceksiniz. Ben bu treni sollayacağım. Ben bu arabayla bu treni sollamam gerekiyor. Çünkü ben bu arabayı kolay almadım. He, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Tren yolunda trenle bu arabanın test sürüşüne girdik. Otobanda değil. Bu sefer dağda, bayırda, ovada yürüyoruz ya. Yürüyoruz ya. Şuradan bir ana caddeye kendimi atayım. Hani bu kadar da oynamayalım yani. He? Bu kadar da arabanın üzerine fazla gitmeyelim. Haydi, haydi. Attık kendimizi arkadaşlar. Bedavaya getirdik mi kendimizi? Trenin üzerine attık ve trene yetiştik. Hey ya! Sen beni almazsan ben yetişirim sana. Gördüğün gibi geldim işte. Hadi bakalım. Şimdi izimizi kaybettirelim arkadaşlar. Sonra kendimizi bir bankaya atıp şu paraları tek tek alalım. Şurada evet bir kasa para var demişlerdi. Doğru mu acaba? Dur bakalım, şunlar fark etmeden. Heh, aldım o çantayı. Hey hey! Yavrum benim be. Örümcek anneden ne kaçar ne kaçar. Trenin üstünde saklanan çantayı da bulduğumuza göre haydi o zaman arabaya binelim ve yapıştım yine. Olmadı. İçine gireyim ve kaçayım arkadaşlar. Amanın sakın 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 böyle hatalar yapma. Sakın düşürme beni. Heh, tren bir yerde durmalı ya. Durmuyor. Neyse biz kendimizi atalım. Çantayı aldığımıza göre artık zenginliğin de bir yani sınırı vardır arkadaşlar. Biz o bütün sınırları bugün zorluyoruz sanki ya. Bileğimizin gücüyle, kaslarımızla ilk önce arabayı aldık. Sonra da evet yüreğimize, cesaretimize ne yaptık arkadaşlar? Trenin içindeki kasayı çaldık. Vallahi çaldık. Dur ben şunu hesabıma atayım da yine de riske atmayayım. Araba zaten kapıda, bir şey olmaz. Vay, mücevherler dünyasına geldim. Vay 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 vay, benim gözlerim böyle ışıl ışıl ediyor şu anda. Işıl ışıl ediyor. Hangi birisini seçsem? Neyse sen şu parayı benim hesaba bir yatır. Heh, şuradan da bana güzel bir tane pırlanta ver ya. Yani ben pırlanta gibi kadınım ya. Bana pırlanta yakışmaz da kime yakışır he? O pırlantayı yapıştır bana, yapıştır yapıştır. Vallahi arkadaşlar bugün çok büyük oynuyoruz. Sonumuzu Allah hayır etsin diyoruz yani. Tamam. Tamam mı? Okey, anlaştık. Hesaba girdi mi? Yes. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce serçeyle çıkarız yola. Sonra mücevher dünyasında kendimize bir mücevher alırız. Parayı da hesaba atarız ve dur bakalım bekleyelim. Oo, hey George, ne haber? Vay. Oo, <laughs> bu ne be?
Bu ne ya? Gözlerim ışıl ışıl ediyor. Ya bugün beni zengin etmek istiyor bu hayat ya. Ya diyor ki zengin ol diyor örümcek anne. Hadi diyor ya, kaçır arabayı diyor. Bir kutu dolar ya. Haydi örümcek anne. Bas gaza ve kaç. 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 Kaçıyoruz arkadaşlar. Zenginliğin sınırı yok bugün bize.